Yıkıldım doğru, gerisi mübalağa. Kavgam hayli zorlu, bir nefsi müdafaa. Yaşadığım doğru, nefesim var ama cehenneme komşu kavruldum sahra.
Beni boğar sana hayat veren hava, suçlusu adalet, bitmiyorsa dava. Bu nasıl bir lanet, düşmüyor yakamda. Hakkını helal et, gidiyorum sevdam.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız. Uyduları nefret olmuş, dünyaları hırs. İkimize tuzak oldum, dünyam darılıp. Gayrı bize haram oldu dünya barışı.
Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin kirpas. Zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı
Olmaz ne bir yar ne de yara, düşman en baba karın zarar ağlar. Kalp nefreti sarar, yanar yanar, yine olmaz aşkım.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız. Uyduları nefret olmuş dünyaları hırs. İkimize tuzak oldun dünyam darılıp. Gayrı bize haram oldu dünya barışı.
Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin kirpas. Zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı
olmaz ne bir yar ne de yara. Düşman en baba kârını zarar ağlar. Kalp nefreti sarar yanar yanar. Yine olmaz aşkım.
Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Dün anons etmiştim. Dün ilk defa klibimizi canlı yayında e, sevgili yönetmenim Gürsel yayınlamıştı. E, Alaaddin'in bugün, Alaaddin Ergün'ün bugün burada sabah konuğum olacağını da anons etmiştim zaten. Çok seviyoruz onu. Değil mi aşkım?
Eyvallah. Teşekkür ederim abla. Bir mukabele.
Çağlar da ben de çok seviyoruz onu. Üstelik de çiçeği burnunda evliler. Eşi burada Fatma.
Ben de çok seviyorum.
Fatma'm hoş geldin. Şimdi söyle.
Hoş buldum. Ben de çok seviyorum onu.
Bir yakasında mikrofon var.
Yakamda mikrofon var ama sesim geliyor.
Gel kocanın yanına, gel kocanın yanına. <laughs> Ha?
Kocam da kocam.
Kocam da kocam. Ve bu adam benim, bak benim diyorum.
Bu adam gerçekten kocam, benim kocam.
<laughs> Maşallah. Çok tatlı değiller mi?
Şarkımızdan bahsetmek istiyorum. Ee, şarkımızın e, ismi Gör Bak. Söz müzik Tekir'e ait. Aranjemizi sevgili Mustafa Ceceli yaptı. Klibimizi e, yöneten Ecem Gündoğdu, yapımcımız Tolga Aykut ve
Med.
müzikten çıktı şarkımız. Birazdan size e, Alaaddin'in sürprizi var. Sözü müziği kendine ait olan hangi şarkıyı okuyacaksın?
Salıncak şarkısı.
Canlı canlı okuyacak.
Değil.
Alkışlar. Heyecanlandın mı?
Abla senin yanına gelip de heyecanlanmamak olmaz yani.
Ya.
Evet bence de.
Ben klibi çekerken de heyecanlandım, <laughs> röportajı yaparken de. Ama sizle aynı kareyi paylaşmak ve burada olmak çok güzel. Teşekkür ederim öncelikle bizi davet ettiğiniz için.
Seni seviyoruz. Fatmam seni çok seviyorum yavrum.
Biz de sizi seviyoruz. Biz de ikiniz de çok
Pırıl pırıl bir karı koca. Onları çok seviyoruz, destekliyoruz. Ee, Alaaddin'i çok seviyorum ve çok destekliyorum. Destekleyeceğim de sonuna kadar da bir ablası, büyüğü olarak arkasında, yanında yer alacağım onun. Alaaddin'i içeri alıyoruz, Fatma'mı da alıyoruz. Fatma otur da seyret kız açık. <laughs> Kaynana, kaynanamla aram nasıl soracağım sana, otur.
Görüşmek üzere.
Alaaddin'imi içeri alalım annem.
Görüşürüz abla.
Caner ve Anastasya'nın beklediği o büyük gün geldi çattı.
Ben kayboldu sanmıştım, meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma.
Annen gelmeden şu nikahı hemen kıysak mı? Annen yoldaymış yengenle beraber.
Abi bir an korkuyorum ama bakalım <laughs> o gelmeden <laughs> bence de yapalım abla.
Artık şu güzelliğe kıyamaz bence. Melek Hanım'ın gelini Elif. Elif telefonda mı? Acil telefon. Alo Elif'ciğim.
Caner'in yengesi Elif, Melek Hanım'ın hastaneye kaldırıldığını söyledi.
Alo Elif.
Efendim.
Elif'ciğim.
Efendim Seda Hanım.
Ne oldu? Sizi bekliyoruz.
Caner, Caner çabuk hastaneye gel. Nikah için stüdyoya geliyorduk. Annem acile kaldırdık. Annem şu an çok kötü hastalandı. Çabuk çık gel Caner. Caner sana diyorum çabuk hastaneye çık gel.
Ya ne oldu? Hangi hastanedesiniz ya?
Yok ya, tuzak kuruyor ya.
Hangi hastanedesiniz ya? Ne oluyor?
Annem yolda çok fenalaştı. Annem yolda çok fenalaştı. Caner sana çık gel diyorum. Çık gel diyorum sana Caner.
Yok ya Caner, inanma.
Hangi hastane? Hangi hastane?
Ya bu plan plan bu ya Caner ya, biliyorsun.
Caner sana diyorum çık gel.
Senin anı her şey yapar bozulmak için ya.
Bir dakika Anastasia.
Caner sana çık gel diyorum. Annem benim canım savaşı veriyor. Hastanede şu an annem yatıyor. Caner sana diyorum ki çık gel.
Seda abla, müsaadenle ben gidip bir bakayım.
Yok ya. Caner, Caner nikah, nikah yapacağız ya.
Yengem bana yalan söylemez. Bakıp geleceğim, bekle burada beni.
Yok ya Caner.
Beni burada bekle, ben geleceğim.
Caner ya.
As, annem yalan söyle, ay, a, a, yengem yalan söylemez.
Yok ya.
Annem kötüyse yengem do, yengem doğruyu söyle bak.
Gerçek değil bu ya. İnanma ya. Tuzak kuruyor, tuzak kuruyor ya.
Tamam gidip bakacağım, tamam.
İnanma, bırakma beni, bırakma beni ya.
Gülüm, gülüm. Bakıp geleceğim, tamam mı?
Yok ya.
Bakıp geleceğim.
Yok Caner.
Ya no.
Bırak onu, bırak onu. Bırak, çıksın, çıksın, çıksın.
Bırak, bakıp geleceğim.
Yok ya.
Bekle beni burada.
Nikah kıyacağız şu an. Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam, kıyacağız.
Herkese güveniyorsun sen.
Bekle burada. Sağlıkla ilgili durumda yalan söylemezler bana.
E hadi bir
Oyun bu, oyun, oyun,
Bekle geleceğim.
ver
oyun.
Oyun sabah,
Mustafa yanına bir
Oyun bu.
oyun sabah yine geleceğim, yine geleceğim.
kamera ver görelim. Herkes görsün.
Ah, artık
Değişen bir şey yok. Ben
Caner ya,
istemiyoruz.
gidiyorum abi ya.
Caner, Caner ya. Hayır ya, bırakma beni.
Caner annesi uğruna kendi nikahını terk etti.
Bas çabuk ol abi, acele. Acele abi.
Caner ya, Caner dönsene ya. İnanma ya, inanmıyorum ben. Tuzak kuruyor ya, inanma ya.
Oyun bu.
Beni bekle orada, geleceğim. Bu sağlıkla ilgili. Bana yalan söylemezler sağlıkla ilgili.
O her şeyi yapar, her şeyi yapar, bilmiyor musun ya?
Bekle.
Nikah kıyıyoruz, nasıl sen beni burada bırakabilirsin ya? Sen söz verdin, asla bırakmazsın. Nasıl bırakabilirsin şu an?
Sen kardeşime ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Ya gel sen de gel, sen de gel. Önemli değil, sen de gel.
Biz mi geleceğiz? Hayır. Bu oyun, sen anlamıyorsun.
Gidip bakacağım, geleceğim. Nikah yine kıyarız sağlıkla ilgili. En mutlu günümde de bu yapılır mı ya?
Nikah günü stüdyoda tek başına kalan Anastasia, Caner'e geri dön dedi.
Ya gel, gel ya.
Anastasia bekle. Bekle beni orada, geleceğim ben. Bir öğreneyim, bir gideyim.
İnanma, niye inanıyorsun? Tuzak kuruyor, inanma ya, ne olur.
Abi hızlı gidelim hadi abi.
Aşkım ya, inanma. Niye inanıyorsun?
İster.
Burada nikah yapıyoruz ya.
Eğer tuzak varsa ben o tuzağı aşar gelirim senin yanına. Sen merak etme.
Caner ya. Caner, no dönsene lütfen, dön ya.
Allah'ım yardım et ya Rabbi ya Resulullah. İnşallah kötü bir şey olmamıştır ya.
Sen bana söz verdin, söz verdin. Bırakmayacaksın beni, söz verdin. Neredesin şu an? Niye orada da beni bırakıyorsun? Bırakma beni Caner.
Tamam geleceğim. Tamam sözüm söz, sözüm söz geleceğim. Şu annemin sağlıklı olup olmadığını öğreneyim geleceğim.
Bu gerçek değil ya. Tuzak kuruyor vallahi ya.
Kardeşimi kıskanıyor. Biz o, eskiden fark ettik onu.
Ne olursa olsun ama bunu normal anne yapamaz, yapamaz ya. Ya çok abartıyor ya.
Gerçek değil bu.
Hastaneye giriyorlar.
Evet, demek ki doğru. Melek Hanım hastanede şu an.
Melek Tok, Melek Toka gelmiş de buraya.
Bakalım Melek Hanım'a ne oldu?
Çabuk olun, acele edin lütfen.
Tamam, sekizinci katta.
Sekizinci katta.
Bak neler yapıyor.
Ama ama belki gerçek.
Gözlerini aç. Ha? Gözlerini aç lütfen.
Elina, sence bu bir oyun mu?
Oyun. O onu hazırladı. Birkaç gün önce bunu gösterdi. O çok kötüyüm falan filan. Çünkü herkes fark etti. Şu an sonuç bu.
Ne düşüneceğim bilmiyorum artık. Belki evet, belki gerçek olabilir. Çünkü o her gün çok stres yapıyor. Ama belki belki o oyun yapıyor. Belki bu da olabilir. Vallahi bilmiyorum.
Oyun, oyun. Sen daha iyi biliyorsun bu oyun.
Belki dönecek, belki dönecek. Nikah yapacağız, değil mi? Devam edebiliriz. Yer, yer gelecek, değil mi?
Melek Hanım izin vermez. Yeni bir şey çıkabilir. Yeni bir şey, bir sebep.
O zaman sonra sonra belki Caner beni seçecek. Sonuçta seçecek ya.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Tıkıldım kaldım.
Caner gelsene.
Benim annemden başka kimsem yok. Bütün ailem kapılarını kapattı bana. Bir annem kaldı. Benim annemi kaybedemem. Annemi de kaybedersem ben biterim abla. Kimsem kalmıyor benim. Çok korkuyorum şu an.
Caner ya. Caner. Caner gel, gel buraya. Ne olur gelsene ya, lütfen gel. Bırakma beni burada, bırakma Caner. Gel.
Ya, ya geleceğim. Annemin iyi olduğunu, düzgün olduğunu öğreneyim geleceğim. Benim annem her şeyden değerli Anastasia. Bekleyeceksin sen de.
Ne kadar bekleyeceğim? yirmi sene mi bekleyeceğim? Ne kadar bekleyeceğim ben Caner? Yapma bana bunu, yapma.
O köpek mi beklemek için ha?
Bu nikahı kıyamayacaksınız diyen Melek Hanım, Caner ve Anastasia'nın ellerini ayırmayı başardı.
Cuma günü hastaneye kaldırıldığının haberini Elif verdi bize. Melek Hanım'ın gelini Elif verdi. E, cumartesi günü neler yaşandı gösterdik. Pazar günü neler yaşandı birazdan izleteceğiz. Çünkü ondan sonra da dört buçuk G ile Melek Hanım ve Caner'e bağlanacağız. Çünkü Elena burada, kardeşi Anastasia burada. Nereye kadar bekleyecekler, ne olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu konuda bizi aydınlatacak olan Caner. Şimdi önce bakalım pazar günü hastanede ne yaşandı?
Caner ve Anastasia çiftinin en mutlu günü Melek Hanım'ın hastaneye kaldırılmasıyla bitmişti. Melek Hanım'ın sağlık sorunlarından sonra Caner'in yengesi Elif Hanım resti çekti. Ya o ya biz dedi.
Caner, olanların farkında mısın?
Yenge böyle olsun ben de istemezdim. Ben ne bileyim annemin bu duruma geleceğini. Ben nikah kıyacağımı zaten söyledim ona. Hani ben de bilmiyordum böyle sıkıntı olacağını. Ben annem birini getirecek diye biliyordum canlı yayına.
Tam sesini yükseltme. Bak zaten hastanede rezil olduk olacağımız kadar. Bir tarafı seçeceksin Caner. Ya o ya biz.
Ya elli kere mi söyleyeceğim? Beni iki ateş arasına atmayın. O kız da benim sevdiğim kız, bu da benim annem. Ben hangi birinden vazgeçeyim? Hangi birini yarı yolda bırakayım? Nişanlım bu kız benim ya.
Caner biraz daha lütfen sakin olur musun? Diyorum ki ya bizi seçeceksin ya o tarafı. Tek bir seçenek sunmak zorundasın. Annem, eğer annemi kaybetmek istemiyorsan annemizden taraf olacaksın. Anastasya'yı bırakacaksın.
Beni iki ateş arasına atmayın. Ben o kızı nikah masasında bıraktım geldim. Annem için. Annem yine, annem benim her şeyim. Annem benim canım ciğerim. Annem burada yine sağ salim ayağa kalksın Allah'ın izniyle ben o kızı yine nikah masasına oturtacağım.
Hayır. Hani nerede çok sevdiğin kız? Bak yine biz bize iş burada. Hayır, kabul etmiyorum Caner. Annemi bu hale getiren sizsiniz. Sen çok sevdiğin o Anastasia yüzünden annem şu an içeride.
O da gelecek. Anastasia annem de sevecek. O kız da buraya gelecek. Merak etme. O kız da gelecek.
Hayır.
On, annem ayağa kalktığı zaman onları onlar artık barışacaklar.
Ben ben bunu kabul etmiyorum. Anastasia hayır gelemez. Ben hayır, hayır annem bu hale getiren bir kızı ben nasıl buraya gelmesi izin verebilirim? Sen hala da bu nasıl hala da
Ama annemin inadı. Annem sürekli ben istemem ben istemem dediği için bu hale geldi.
Caner bak beni hala bak bak Caner beni hala daha sinirlendirmeye çalışıyorsun.
Stres yaptı, sıkıntı yaptı kendine.
Nabzımı lütfen yükseltme. Bak gerçekten bugün üzüldük üzüleceğimiz kadar. Hepimiz helak olduk. Bak perişan olduk.
Ben üzülmedim mi? Benim oradan çıkışımı, buraya gelişimi bir Allah biliyor bir de ben biliyorum.
Senin üzülmüş halin bu mu? Hala da diyorsun ki Anastasia diyorsun getireceğim diyorsun. Hala da onu seviyorum diyorsun.
Peki sen kendi başına gelseydin ne yapardın? Seni abim nikah masasında bırakıp da annem için koşsaydı sen orada kalsaydın ne yapacaktın? Bu kız da aynı empati kur.
Biz nasıl ne ara bu hale geldik? Bak yine söylüyorum. Ya o tarafı seçeceksin ya da bizi seçeceksin Caner. Son sözüm bu.
Tamam ablacığım, ben senin ne demek istediğini, kalbindeki düşünceleri az çok anladım.
Sadece Melek Hanım'ın sağlığına odaklanan Caner, Elif Hanım'ın uyarılarını dikkate almadı. Melek Hanım'ın sağlık durumu için endişelenen Caner, annesiyle birebir ilgilendi.
Ne kadar özlemişsin beni bak.
Anneciğim çok şükür bak gözlerini açtın artık, sen de kalkmaya başladın. Yavaş yavaş iyileşiyorsun. Şuradan çıkalım, evimize gidelim. Ben sana evde de birazcık bakayım.